İddiaya göre Tekirdağ Çorlu'da at arabası üzerindeki sahibine sinirlenen at bir anda ortalığı birbirine kattı. Sahibinin bir türlü sakinleştiremediği at, bağlı olduğu arabanın üzerinde tekme atarak sahibini yere savurdu. İpini koparan gözü dönmüş at kayıplara karıştı. Yaralanan at sahibinin yardımına koşan mahalle sakinleri ambulans çağırdı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrası yaralı şahıs ambulansla Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Böyle kalktı ekmecine, çoluk çocuğuna gitsin bir parça ekmek getirsin yani. İşte bunun da karşılaştı. Yapılacak bir şey yok.
At neler yaptı?
Allah işte birden öyle bir çıldırdı kendi kendine.
Ha.
Kollar dokundu ayağına. Fırladı ileri gitti, o direğe çarptı.
Her iki tarafa da geçti. Araba ne oldu?
Her iki tarafa da geçmiş olsun. Allah çoluk çocuğuna bağışlasın.
At kaçtı mı?
At karşıya geçti. Fakirliğin zirveleri bunlar. İşte sabahleyin adam kızanınla ekmeğe giderken bak ne hale geldi.
At çok kötü bir at. Parladı at. Ne varsa gitti at. Karşıya vurdu kendini. Bu iş. Karşı demiri yamulttu. Çılgına döndü. Feci bir at yani. Amutları mamutları her şeyi parçaladı at.
Bakmamışlar beygir bak.